Yok.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Counter Strike videosunda beraberdik. Ama ben öldüm.
Beraberdik. Hala beraber değil miyiz ya?
Evet öldüm.
Oha, adam adama taradım ölmedi.
Ama yalnız pingim var benim. Neden pingim var?
Video yüklüyor şu an. Arkadaş video yüklüyor ve şu an neden pingim var diye soruyor. Vay anasını.
iki yüz yirmi üç pingim var. Ya.
Benim kırk beş. Ben niye keleş aldım ya? Ben M dört haber alacaktım. Neyse keleş mi oynayacağız?
O adamı vuruyorum, bir saniye sonra ölüyor.
Bir A W P aldım.
Vay anasını. I!
Adem Pro. Şimdi çevirdim iki oldu.
Hı!
Ya ben öldürecektim seni. Nerede olduğunu bilmiyorum ama ben öldürecektim. Olsun, ben seni zombide bir kere kestim.
Hala orada mısın sen ya? Bugün zombi oynamıyoruz.
Evet.
Deathmatch oynuyoruz. Deathmatch güzel. Ama neden bu kadar pingim var?
Ya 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 H S C Hitler. Ya bak bunu da yazamadım. Ya. Ölmem lazım.
Headshot.
Öldür beni. Gel öldür beni.
Neredesin? Yerini ver, yerini ver.
Öldüm. Öldüm öldüm yeter.
Hayır.
Sen misin ateş eden?
Hayır.
Ya. Tam da kutunun üstünde diye şey yapmıştım.
Hı, vuramadım adamı.
O adam direkt ilk öldü. Kim ilk öldü acaba?
Bu. <laughs> İlk ben öldürdüm adamı.
Headshot.
İlk adamı ben öldürdüm. Ya bunny yapıyor bu. Ya bana. Ya bana.
Gitmiş bir yere çekmeye çalışmıştım. Bir ben çekiyordum o zaman.
Ya. Ya çok lag var, kesemedim adamı.
Gitmiş çekmeye çalışmıştık bir ara. Abi ben çekiyordum videoyu.
E, çok fena ölmüştük. Hayvan gibi ölmüştük.
Abi yani koymadım, koymadım videoyu.
Ya.
Çok kötüydü yani.
Ya öyle böyle değil.
Bildiğin bot değildik yani. Bottan ötesi ötesi oynuyorduk yani.
Maalesef.
Ya pislik ya.
Ha, ama bugün yine biraz daha iyiyim sanki.
E yine, yine çok kötü oynuyorum ben ama.
E, evet sen bayağı kötü oynuyorsun.
O zamandır Counter girmedik lan. Oldu birkaç hafta.
Ne birkaç haftası, ben çok çok uzun zamandır girmiyorum.
Aa şey deathmatch falan girmedik. Zombi girdik de.
Aa, ıskaldım. Oha, zoomsuz. Aa, zoomsuz attım.
Ay yazık lan.
Kanka nereden nereye zoomsuz attım biliyor musun sanki? Hı. Ya.
Oy!
Ne oy?
Oy!
<laughs> Bildik.
<laughs> Ne koydum? Ne koydum?
Ya bırak, ne koymuşmuş.
Oy.
Lagım var, lagım.
<laughs> Benim de var. Ben eskiden Counter'da nasıl oynuyorum zaten?
Senin ne alaka? Senin nerede? Nerede?
Ben eskiden lan ben Türk serverlarında kaç pingim?
kırk beş pingim var, kırk beş. Bana ne Türk serverlarından?
Kaç pingim var?
iki yüz kırk.
Ben Türk serverlarında ta hala da öyle oynuyorum. Aslında o zaman Türk serverına girmiyorum. Normal böyle yabancı serverlara giriyorum Steam'de de. Yani eskiden No Steam'de Türk serverlarında ben doksan ping, yüz ping oynuyordum lan.
Ya bir sus bir sus. Bana ne?
Ne bana ne sen?
Hı.
Of, nereden nereye?
K S K S K S.
<laughs> Nereden nereye attım?
Aman aman yesinler.
Oy oy oy. Gördün mü nereden attım peki seni?
Ya fragın kadar konuşsana.
Yakıyoruz fragı. Senin kendi fragına bak lan. Sanki seninki çok.
I. Ya. Ya lagım var lagım.
<laughs>
Pislik herif.
Bana ne? Benim de vardı.
Ya vardı diyorsun hala.
Ben, ben dedim sana. Ben dedim sana vid-, video çekelim sonra yüklersin dedim. Yok illa yükleyeceğim. Counter'da lagım olmaz.
Ya bana kaos pislik.
Neredesin? Neredesin? Adres ver lan. Aa gördüm.
Sen neredesin? Lag.
Gördüm, ortadasın.
Vaa!
<laughs> Boz.
İzliyorsun değil mi yine? Yine izliyorsun değil mi?
<laughs> Hayır, ben seni dedim ya ortadasın diye gördüm.
Ya of, manyak takılıyorum ya. Aa! Ya.
Fragın kadar.
Sen Frog'un kadar konuş. Benim Frog'um seninkinden daha iyi.
Benim fragım daha güzel görünüyor. Benim fragım daha güzel görünüyor.
Yo, benimkisi daha güzel.
Iıı, A W P'ci.
O sana mı vurdum seksen üç?
<laughs>
Pislik herif ayağına denk geldi. Dua et orada ölmedin.
Bu pro buna proluk deniliyor.
<laughs>
Iıı, kendi bombama gidiyordum. on dört hep.
Allah'ım ya, proluk deniyor. Hala proluk deniyor diyor ya.
<laughs>
Lan nasıl bir botsun.
Bak şimdi Deagle H S'ye gel. Deagle H S'ye gel. Aa.
Ya şimdi kele, keleş alacağım da bu lakla hayatta keleş kullanılmaz.
Ama ben de yirmi. Ben A W P alacağım.
Hı!
Of!
Ama adam vardı önümde.
Reflekse gel. Reflekse gel. Bala vurdum onu, biliyor musun?
Ya adam önümde.
Sen misin yine o ortadaki?
Ne sandın? Gene, gene mi sana seks?
Bomba, bombayla aldım adamı.
Abi. Abi. Yeter ama K S K S.
Ben A P M aldım, ona, onu A P oynuyorum. Ezik fark ama. Gördüm seni.
Neredesin? Neredeyim?
I. Bu bir. İki olmayacak. Aa selam. Teşekkürler. Oha, tecavüz ettim.
Hangi ezik bıçak yedi benden? <laughs>
Yemedim.
Sa- o, o adamı sen zannettin biliyor musun? Oyalayacaktım da baktım sen değilmişsin.
Çok çok mu koruyum ne diyecektim?
<laughs>
Of of zoomsuz.
Bir de bana diyor.
Ama ref, refleks oldu bir an.
Olsun.
Ama ben yaptım oğlum.
Seni mi öldürdüm?
Ah!
<laughs> Seni öldürdüm.
Öldü. <laughs> Olsun, ben seni dört kez öldürdüm, sus.
<laughs> Oha ne dördü?
Evet.
Lan nereden unutuyorsun dördü ya?
İzlersin lan, izlersin lan videodan.
İzlersin, izlersin dört diyor. Allah'ım nereden uyduruyor ya?
Var mı iddiasına?
Tamam mı?
Ha?
Neyine dört kez öldürmedim beni. Üç kez bence.
Dört kez öldürdüm lan.
Bence üç kez.
Oh, oh, zoomsuz yine zoomsuz. Dört kez öldürdüm.
Aa, son dakikada öldüm.
Ya istediğin iddiaya girelim kanka, dört kez öldürdüm.
Aa.
Sen misin o?
Çok fena ballısın.
Sus.
Gene seksen üç yedin.
<laughs> Sus, tek attım, sus.
Zoomsuz, zoomsuz seksen üç yedin.
Sus, tek attım.
Hala sus diyor.
Sus.
Allah'ım nasıl bir botsun sen.
Tek attım, tek, sus.
Ballısın ballı.
Ne balığı ne?
Adama headshot vuruyor, tabii tek atacaksın. Hayır o benim diyor.
<laughs> Amaç o zaten. Tek atmanın amacı o Allah'ım ya. Abi bir de
Çok fena botum. O adamı nasıl vuramadım bilmiyorum. Botluğuma geldi.
ben de bununla soralım ya.
Çok fena botluğuma geldi. <laughs>
Arkacı.
Baktım birisi önümde koşuyor. <laughs>
Ömer.
Vurmazsa böyle olmaz.
Neredesin? Adres ver. Adres ver.
Ya gel bul be, ben niye adres veriyorum?
<laughs> Veriyorum adresi, yaz.
Manyağa bak. Oo, zoomsuz.
Of.
Zoomsuz attım.
Sen misin Ömer'deki?
Git.
Ya yandan geldi ya.
Ya seni ben vuracaktım.
Öl artık ya. Ölün, gelmeyin lan.
Kanka senin yanın.
Lan tecavüz ediyor. Lan. Lan kaç.
Vaa, bıçak.
Lan tecavüz ediyorlar bana burada.
Bıçak attım herife.
Mervan C T B'yi sıkıştım, gel kurtar beni.
<laughs> Geliyorum hemen.
<laughs> E, vuramadım.
Ha! Hayır. Hayır, bıçak atıyordum. Kahretsin. Ah.
Ya K S C ya. Şu K S adamlardan nefret ediyorum ya.
<laughs> Yine seni vurdum.
Sen çok arkacısın.
Yo, önünden vurdum.
Kaç kez arkadan vurdun?
Önünden vurdum kankam. Neredeydim çünkü.
Aa, görmedim bile seni.
<laughs> İşte o yüzden arkamdan vurmuş olmuyorum.
Bıçak atacağım, bıçak at. Hadi ya.
Ha ha, yine seni vurdum.
Abi adam bıçak atıyordum ya.
<laughs>
A abi adama K S attım, ne pisliksin.
Kimim ya?
Anca arkamdan vurursun ya.
Ne arkamdan, önünden vurdum.
Abi görmüyor, görmedim seni, adama bıçak atıyordum ben.
Bana ne? <laughs>
Ne pisliksin ya.
Beni tınlıyor mu? Bana ne? Ben seni daha çok vurmuş oldum işte.
Yo. Oy. Yalnız Deagle'da ben ne oldu lan, ben aslında Deagle'da iyiydim de uzun zamandır oynamayınca böyle bir kendimi değişik hissettim.
Ha. Ya o Hunger Games mi çek çekip koysak bir de bugün? Bugün üç video yüklesek ne kadar manyak olur da zaman yetmez herhalde ya. Daha bunu da renderlayacağım edeceğim falan.
Ben ben de ben de yükleyeceğim ki video bugün.
Ha?
Ben de yükleyeceğim ki video bugün. Benim var hazırda.
Oo, bugün baya bayağı bir video yükleyeceğiz anlaşılan bugün.
Benim iki tane hazırda renderlanmış videom var.
Niye yüklemiyorsun?
Üşeniyor.
Parası.
<laughs> Yalnız bozdum kendimi.
Hı! on H P.
Geliyorum.
K S ya. Ya K S ya.
Ben K S atmayı severim.
Adam hayvan gibi A W P şov yapıyor.
Evet.
Kız, aa vurmuşum. Oh, vuramadım sanmıştım. Gel babana.
Ya kaç kişi dalıyorsunuz lan? Lan tecavüz.
<laughs> Bıkmadım mı tecavüzden?
Tecavüz.
<laughs>
<laughs>
Ya vuramadım.
Abi bıktık. Bıktık artık ama neyse, yapacak bir şeyimiz yok ya, alıştık. <laughs> Burada adam var mı?
Hı!
Hı, yok canım.
Çok lagım var var ya. Lagım olmasa böyle oynamazdım.
Aha.
Cid, ya cidden bu kadar böyle olmazdı.
Aynen aynen.
Şuna bak abi ya.
Aynen aynen. Aynen aynen, ben de Türk serverlarında yüz pingle oynuyorum. O yüzden ben de bazen kötü oynuyorum.
Ya oğlum bu kadar yok senin, yok.
Evet anlıyorum.
Bu kadar yok senin.
Ha ha yok, ben ben gecikmeli oynuyordum.
Uydurma. Lan oğlum bu kadar yok senin. iki yüz otuz diyorum sana. iki yüz kırk iki yüz altmış oldu.
Ne yapayım, bana ne, ben mi dedim sana video yükle diye şimdi hemen.
Yüklemeyeyim mi?
Video çekelim, sırayla hepsini yüklersin ya.
Ya.
İki, ay, iki, ay, iki video aynı anda yükleyebiliyorsun zaten.
<laughs> Yine mi seni vurdum? <laughs> Aa.
Konuşuyordum ben o sırada.
Bana ne konuşurken oynayamıyor musun?
Ben ben proyum. <laughs>
Pro Allah'ım Allah'ım. Bana sus artık. Artık sus.
Ya yeter, yandan vurmayın lan.
Nerede doğdu? Iı! Arkamda doğmuş.
Ne oldu lan? Fare döndü.
Iı!
Oy. Abi ben Deagle'ı çok bir ses attım.
Iskaladım.
Ya.
Yine ıskaladım.
Iı, tecavüz.
Yine mi? Iı! Bu çok pis bomba atıyorum yalnız.
<laughs>
Allah'ım. Allah'ım lagım. Lagım. Öldü adam. Onu ben öldürecektim. Yine öldü.
Aa, el bitti. El bitti. Adam yok mu? Adam verin bana. Adam verin bana. Adam verdiler ama vuramadım.
Neredesin?
Ben? Nerede?
Ya gene ilk adamı ben öldürdüm. Son iki eldir ilk adamları hep ben öldürüyorum.
İlk adam öldürüyoruz da son adam yani ilk adamdan sonra pek devamı gelmiyor Mervan.
Nasıl gelmiyor lan?
Gördük.
Ya korkutuyorsun, niye bana sıkıyorsun?
Ya öf.
Benim adamım bana sıkıyor, tırstım. Ya. Yani şöyle bir.
Iı, mermi bitti.
Şimdi şöyle bir. Oha, bomba atamıyorum laktan. Neden bu kadar çok lagım var?
Ya oha.
Ya illa alacağım.
Neyi? M dört A bir mi?
Ben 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 gidiyorum. Iı! Yancı pislik.
Abi sağımda adam var ama gelmiyor bir türlü. Solumda. Solumdan ses geliyor. Yanlış söyledim. Aa! Nereden vurdu? Aa, arkamdaymış. Pislik herif. Iı! Sen değilsin.
Oy, sana mı attım onu? Yok be.
Sen değilsin. <laughs> Heyecanlandı.
Sana atmamışım. A- aynı anda Deagle S attım da o yüzden.
Heyecanlandı. Aynı anda Deagle yeseydim. Ama adam içimde vurdu beni ya. İçime girdi. Ben ne yapayım?
Ben de adamın içine girdim.
Sen miydin yoksa?
<laughs> I, ı, çukurda adam var. Çukurda adam var. Sen misin?
O sen misin? <laughs> Nasıl da kaçtı?
<laughs>
<laughs>
A W P'm yok o yüzden.
Köşeye sıkışmış ben şeyler gibi. <laughs>
A W P'm yoktu ki. Scar aldım sana.
Ya gide git. Geliyorum.
Gel lan.
Geldim.
Ha sen benim beni o.
Ben bildim.
Öldürdüm. Ya pislik.
<laughs> Yam attım sana. Yam attım.
Al sana yap.
<laughs> Ama arkamdaki adamla kapışıyordum.
Al. Al. Bana ne? Bana ne? <laughs>
Lan Muhammed ya. Zek.
Ya sen de bana böyle yap. Adama bıçak atıyordum.
Ya. Ya kase.
Abi M dört A bir seviyorum ya.
Ben de aa, keleşi seviyorum da bu lakta hayatta keleşle oynayamam o yüzden.
E, eskiden otuz dört otuz dört oynuyor.
Sen kaça kaç oynuyorsun? otuza yirmi dokuz oynuyorsun, çok mu farklı?
<laughs> Daha güzel. Ben daha az öldüm. Hep böyle oluyor. Ya sen daha fazla adam öldürsün, ben, ben daha az adam ölüyorum. Öl!
O sendin değil mi?
Aferin.
İki kez kafana sıktım, laktan gitmedi.
altmış altı H P.
O.
Neredesin Mervan?
Iı! Bombaya oturdum, altı H P. <laughs>
Tövbe tövbe. Gördüğün her şeye oturma.
Oy, headshot'a gel.
<laughs> Çok arkacılık güzel şey ya. Seviyorum arkacı olmayı biraz bazen. Böyle beleşe frag falan güzel oluyor. Video fazla uzamaz, uzamasa sonra video yüklemiyorsun Mervan. İstiyorsan videoyu burada bitirelim.
Bitirelim mi? Evet doğru, çok uzadı. Dur, bir kez daha öleceğim.
Sonra e, bir tane istiyorsan bir tane daha başlarız şimdi.
Bir kez daha ya öleceğim ya öldüreceğim. altı H P.
Kesin öleceksin.
altı H P Muhammed.
Neredesin? B'deyim gel lan.
Hadi öldürdüm.
B'deyim lan, neredesin?
Ortadayım. Göster kendini.
Geliyorum lan.
Göster kendini.
Adam yok ortada.
Var. O ben değildim. Ama bu benim.
Güzel.
<laughs> Gene yem attı.
<laughs> Double kill.
<laughs> altı H P'm vardı.
Yine mi yem attı?
altı H P. Al.
Yine yem attı pislik.
Bu da benden sana gelsin.
Öldüremedim ki.
<laughs> Olsun, adam kase attı bana.
<laughs> Olsun öldüremedim.
Yine yem attın sen bana değil mi?
Ya ne oluyor? Neyse tamam. Frag daha fazla batmadan ben çıkıyorum. Arda arda ölüp duruyorum.
Ben de öldüm.
Oy, buradan oraya headshot.
<laughs> Helal olsun.
Tamam. Tamam, ben bunu da gördüm.
Yani cidden güzeldi bu, helal olsun.
Kapatıyoruz, evet. Aynen. Bugün Zombie Escape değil de ıı, başka bir şey oynuyor. Deathmatch oynadık arkadaşlar.
Ben de Frag'ın batırmadan çıkıyorum.
Aynen. Bugün Deathmatch oynadık. Güzeldi, zevkliydi. Ah, biraz fazla bağırmış olabilirim.
Tam, tam disconnect atacaktım. Adam öldürdü.
<laughs> Evet, e, beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir şey diyeceğim mi?
Ee, her zaman gibi görüşürüz diyeceğim.
Wow. Tamam, ben de her zamanki gibi görüşürüz diyorum. Görüşürüz.
Baba.